Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizce önümde ne var? Tahmin edin. Önümde ne var? Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir tane bir tane elimde oyuncaklar var. Şimdi durun bir geliyorum. Tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir tane ev yaptım ve size göstereceğim. Bakalım nasıl yapmışım. Bu da benim terliklerim. <laughs> Yani. Ama like atmayı unutmayın videoya. Buradan <laughs> içeri giriyorsunuz. Ben zar zor girmiyorum çünkü küçüğüm. Bu bunun ilk girişi. Bir de eğlenceli girişi var. Onu göster. Eğlenceli girişini göstereyim. Bir de bir, biraz stresli oldu ama yapabildim, stresli de. Stresli atlattık. Şimdi arkadaşlar telefonu bir yere sabitleyeceğim. Düşerse de benden bulmayın. Yeniden gösteririm. Yine düşerse göster. El, elimde tutup gösteririm. Yani. Şimdi arkadaşlar durun bir dakika. Ee, şöyle Allah. Bunun şeyini değiştir yok mu bunda? Aynen. Şimdi dur arkadaşlar. Heh. Görüyor musunuz? Dur bir bakayım. Şöyle olsun. Böyle duruyor mu? Duruyor. Tamam arkadaşlar. Beni görüyorsunuz şu anda. Buradan giriyorsunuz. Şöyle <clears throat> giriyorsunuz. Oğlum telefon yıkılacak da. Tamam arkadaşlar, böyle giriyorsunuz da böyle kalıyorsunuz. Yani buradan çıkış yok. Şaka yaptım var tabii. Durun bir dakika. Oba. Çıkışını göstermedim. Burada top var. Bizim evin topu. <laughs> Burada koltuk var. Burada da yastık uzanıyorsunuz böyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.